Santiago Bernabéu. Preparado para soportar el griterío el Paris Saint-Germain. Y ahora sí, que se caiga el estadio. Sale por el túnel el Real Madrid. ¿Cómo nos gusta el fútbol en el Santiago Bernabéu? Esto va a empezar.
Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zamandan beri en son 12 Ağustos'ta açmışım FIFA'yı. O günden beri ilk defa oynuyorum. Sesim biraz farklı geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Üzerimde bir hastalık var. Maalesef bir türlü atamadım. Covid değilim. Sadece nezleyim. Onu da söyleyeyim altını çizerek. Ali Eren yok yanımda. Ali Eren malum hem çalışıyor, fazla zaman bulamıyor diye biz devurlardan bildiğiniz Derviş Baba'yla beraber oynuyoruz. Derviş Baba merhaba.
Merhaba abi.
Ne var ne yok, nasılsın kardeşim?
İyiyim çok şükür.
Vallahi seninle, aynen seninle ilk defa FIFA oynuyoruz.
Seninle FIFA oynuyorum. Evet.
Enteresan bir şey Allah yapamadım. Tabii ne zamandan beri oynamıyorum. Tuşları da hatırlamaya çalışıyorum bir yandan. Hocam taç. Heh.
Offside.
Aha. Aha.
Çok kötü hata yaptım orada. Ama yemedi.
Oo, bundan daha kötü olamaz usta. Bundan daha kötü olamaz usta. Ay ay. Vallahi arkadaşlar sesimden dolayı tekrar tekrar özür diliyorum. Yani hastayım ama işte bir yandan da video çıkarmaya çalışıyorum. Allah. Allah. Oğlum adam değiştir. Allah.
Of.
Kaleci ipten aldı bizi hocam. Kaleci ipten aldı bizi.
Parmak ucuyla.
Aynen, kaleci ipten aldı bizi. Kaleci. Kaleci. Oh tamam. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi ne zamandan beri oynamıyorum. Tuşları da dediğim gibi hatırlamaya çalışıyorum ama pek de başarılı olduğum söylenemez şu anda. <laughs> Ay, feci kaydık. Aman diyeyim. Aman ceza sahasının içinde olmasın.
Ah be, offside'a düştü ya.
Offside. Offside hadi yallah. Hocam ortayı nasıl yapıyorduk ya? <laughs> Hatırlamıyorum ben.
Sağdaki tuş abi.
Oy oy.
Ali Eren'eme de buradan selam olsun. Gelemiyor gidemiyor ama seviyoruz. Da ben seni niye uzaklaştıramıyorum abi buradan, sürekli sen buradasın. Lan! Gitti adamın önüne top.
Ah be.
Oho, işimiz var ya.
Bu sefer gol geldi gibi hissettim bir ufaktan. Hadi be.
Ya arkadaşlar hadi şuradan bir alın top ya. Bak bak bak. Lan! Heh. Aman diyeyim.
Güzel köşeye gitti de adam yok.
Haydi bakalım. Biraz karşı ceza sahasını görelim. Hep benimki olmaz. <laughs> Hadi be.
Derviş gördü orayı. Lan o da offside olmaz ya.
Offside ya. Offside orası hocam. Evet, yavaş yavaş hatırlıyorum sanki. Ah, geçmedi.
Ah be.
Lan oğlum nereye atıyorsun? Ne oldu ya? Benim adamlar niye öyle bir durdu?
Senden çekti. Topa yetişemeyeceklerini anladıklarında bırakıyorlar abi.
Allah Allah. Belki ben mücadeleciyim. Bırakmak istemiyorum.
Adamların o kadar mücadele. Oo.
Allah, kırmızı kart yedik mi? Sarı kart iyi, güzel.
Sarı sarı.
Sarı kart da güzel. Carvajal, dikkat et oğlum kendine.
O adama ben bir kırmızı yedirteyim artık değil mi?
Ben değiştiririm şimdi onu.
20. dakika.
Sen sıkma tatlı canını.
<laughs>
<laughs> Oy oy.
Haydi bismillah.
Haydi.
O işi halledelim mi şu işi artık.
Hangi iş hocam?
Aha da bu işi.
Allah!
Penaltı.
Değil.
Allah.
Allah ya abi.
Penaltı, penaltı, penaltı. <laughs> Offside mı?
Oha!
Ulan ne offside'ı baba ya?
Oh ne güzel oldu vallahi.
Lan yapma ya.
Ne güzel oldu, ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Ya ne offside'ı ya? Gözünü seveyim hakem ya.
Ne güzel oldu. Ne güzel oldu. İçimin yağları eridi.
Ben eriteceğim o yağları birazdan.
<laughs>
<laughs> Al onu, al onu, bırakma baba.
Nereye alıyor? Nereye alıyor? Real Madrid bu. Hocam, hocam.
Geldi, geldi. Bir şey yok.
Offside, offside, offside.
Topa müdahale.
<laughs> Offside o.
Offside de yok. Geliyor Neymar.
Ya. Ya.
Çak onu baba. Karambol.
Ah be.
Ya oğlum çıkartın şu topu şuradan artık ya. Haydi. Kontra atak geliyor. Oo, geçmedi be. Allah, boşa kaydık. Koştur oğlum. Koştur.
Gördü arkayı. Arkayı gördü. Mükemmel. Allah.
Oğlum kalede kim var be? Zoran Simovic. Offside.
Ya abi ne offside'miş bu ya.
Ay ay. Çayımdan bir yudum aldım.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Hastalık malum. Ada çayıyla balı karıştırıp idare ediyoruz. <laughs> Hocam.
<chuckles> Ah be.
Ha.
Oo kötü geçti.
Ulan.
Defans toplamamız lazım.
Ulan oğlum nereye atıyorsun topu? Allah'ını seversen ya.
Aa aa aa. Offside yok.
Eyvah Carvajal.
Devam devam.
Carvajal.
At onu oğlum, at onu.
Carvajal. Carvajal.
At onu.
Oğlum muhteşem, muhteşem bir karambol oldu.
Lan oğlum nerede bu adamlar ya?
Vallahi golü yemedik gene. Allah oğlum ya. Oğlum şu pası biraz erken çıkartın ayağınızdan ya. Allah.
Ah be.
Yani kalecinin yani
Adamım sakatlanmış ya. Pereira'yı sakatlamışız ya.
En el cuadro del PSG.
sakatlarım ben.
Sale de la cancha con el 15, Danilo.
Top geçer adam geçmez. Hadi yallah. Hadi git anneni al hadi.
Entrará en la cancha con el 18, Wijnaldum.
Haydi bismillah yapıştır onu.
Nereye yapıştırıyor ya? Nereye yapıştırıyor ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum kontra atak. Hadi oğlum kontra atak. Hadi oğlum kontra atak. Yürü. Kim tutar seni? Yürü. Yürü. Hop. Hadi be.
Tut onu be. Helal lan. Helal lan helal.
Güzeldi vallahi ama olmadı. Hadi oğlum. Benzema. Benzemez kimse sana. Nereye attı? Lan. Vur oğlum. Vur. Vur gol.
Yeme be şunu ya. Yeme be şunu ya.
Gol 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 gol. Kendi evimizde. Paris Saint Germain gibi bir deve. Taraftarlarına koşuyor. Benzema, Benzema, kimse benzemez sana. 1-0 Real Madrid Paris Saint Germain karşısında.
O kadar geldim ya. O kadar geldim ya.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Bir kere geldi attı ya.
Golü tekrar izliyoruz hocam.
<chuckles>
Ayda olmaz ama. Golü böyle olmaz. Gol izlenecek.
Benden mi geçti?
Gol izlenecek.
Con el 9,
Benimki el alışkanlığı ya.
Gol izlenecek hocam. Öyle olmaz. Gol izlenecek. Allah.
Çak onu be. Çak onu be artık be.
Nereye çakıyor? Nereye çakıyor ya?
Çak onu.
Nereye çakıyor? Nereye çakıyor? Nereye çakıyor? Nereye?
Ah be, ah be.
Kaleci var orada, kaleci. Nereye çakıyor? Kale boş sandın galiba Derviş Baba.
Bugün kullanacağım mı korneri?
Valla benim kornerin şeyi değişti ya.
<laughs>
O yerdeki yuvarlak şeyi göremiyorum ben.
Tabi.
İşaret.
Tabi.
O nereye gittiyse. Onu ayarlamaya çalışıyorum da.
Evet, hızlı paslaşmalar Real Madrid'den. Sanki Real Madrid değil Barcelona oynuyor. Evet, güzel paslaşmalar. At yukarıya hocam. Güzel. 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 Güzel.
Bir cacık olmaz.
Yap ortanı. Al oradan.
Çıktı çıktı çıktı. Hakem neredesin hakem?
Vur. Of be.
Oo, yan hakem nerede ya, yan hakem ya?
Abicim sıfıra indim. Sıfır. Ne yan hakemi ya? Sıfıra indim ya. Koştur bölgene. Görev bölgene. Tamam, dışarıya attı. Beceremediler. Tamam.
O yan hakem nerede ya, yan hakem ya?
Ya hemen hakemlere kabahat bulun. Bu bizim Ali Eren taktiğidir. Ben hiç yabancı değilim buna.
Kaç lira piyasası bunların?
Hakemlerin mi?
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Ya hocam bu nasıl offside? Allah'ını seversen ya. Adam çizgide duruyor ya. Hocam neredesiniz? Yürü be oğlum. Yürü be oğlum.
Ah be, onu kaçırdım.
Gör orayı. Ah. Yanlış yeri gördün hocam. Ben orayı göstermedim ki sana. Carvajal aman ha, sarım var senin. Aman gözünü seveyim Carvajal. Carvajal. Kapatın orayı.
Yapıştır.
Nereye yapıştır ya? Nereye yapıştırıyoruz? Hayırdır? Hocam kontratak. Allah be, kestiler. Hadi. Offside. Offside. Yan hakem uyuyor mu? Offside.
Piyasasını öğrendik yan hakemin bizde ya.
Hocam ben buradan yürürüm. Ben buradan yürürüm. Hadi be, geçmedi top. Ve ilk yarı Real Madrid'in 1-0 üstünlüğüyle ilk yarı geçildi hocam.
Ne oldu ya? İlk yarı bitti.
Evet Derviş Baba, ilk yarı yorumunu alayım.
İlk yarı yorumum şöyle: atamayan atarlar. O kadar geldim denedim çabaladım olmadı. Bir kere geldin attın.
Önemli olan peki tabelada kaç kere geldiğim midir yoksa gol attığım mıdır?
Aynen öyle işte, atamayan atarlar ya.
Ya. Yalnız sen topla oynama şeyin de senin az ya. Dur ben bu arada bir çaydan bir alayım bu arada, bir saniye. Hazır o molaya girmişken ben de bir mola vereyim.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Derviş Baba bir saniye müsaade et bana.
Bekliyorum. 40 saniye var abi ona göre.
Tamam. Son zamanlarda gerçekten çok güzel abone artışları oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok onore olduğumu söyleyebilirim. Güzel dileklerde bulunan, mesaj atan arkadaşlara da gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün itibariyle 323 abone sayım. Yani daha dün 12 idi, 11'di. Gerçekten teşekkür ederim. Umarım sizi günlük stresin, günlük işlerin uzağına biraz olsun böyle uzaklaştırıp keyifli anlar yaşatabiliyorsam kendi adıma en azından bunu söyleyebilirim. Ne mutlu bana. Biz ikinci yarıya başlayacağız. Dediğim gibi gerçekten çok teşekkür ederim. Benimle kalın ve maça başlayalım. Hadi bakalım. Ay ay. Derviş Baba ne oldu Derviş Baba?
Derviş Baba geliyor şimdi.
<laughs> Gelsin bakalım Derviş Baba.
Sen defansına haber ver.
He?
Buralar kızışacak.
Allah! O nasıl? Offside! Offside hocam. Offside.
Abi ya.
Ben Fethiye'den gördüm hocam yani. İspanya'dan kaçırmasına imkan yok.
<laughs>
Allah Allah. Yürü Neymar kılıklı. Yürü. Yürü. Bu arada da Dünya Kupası'nda Cezayir Fransa'yı gerçi Allah nereye attım topu ya? Allah Allah, bu niye böyle oldu? He, sonra hop. Allah.
Sonra şu geliyor.
Allah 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 Allah.
Bu geliyor. Aa, Derviş Baba 3 dakika sonra kapatıyor. Gana.
Yorum yapmayacağım arkadaşlar. Golü izleyelim.
<laughs> Taraftarlar çıldırıyor ya.
Golü izleyelim. Santiago Bernabeu tarihi günlerinden birini yaşıyor. Real Madrid boyun mu eğecek yoksa serisine devam mı edecek? Ama bir de düzgün pas atabilirse tabii. Hocam
Oo, mükemmel bir pas geliyor. Messi.
ve kaleci ve kaleci ve kaleci Courtois.
Ah be, biraz daha dışarıdan, biraz daha dışarıdan.
Hadi Benzema. Aha kaleci, kaleci.
Lan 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 lan.
Gol, şut, gol, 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 gol!
Lan lan lan. Lan kaleci ne geziyor orada ya?
Gol! Gol, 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 gol. Sadece bir dakika sonra.
<laughs>
Sadece bir dakika sonra. Benzemaz kimse sana golünü atıyor.
Kalecinin hala koşması ama sanki o topu durdurabilecekmiş gibi. Helal olsun sana lan.
Haydi oğlum. Bize iki yetmez. Bize iki yetmez.
Yetmez yetmez. İki gelecek. Oo hakem. Ya uyuma hakem uyuma.
Casemiro hakikaten böyle kasap gibi kesti Gana'yı. Sen gol mü atarsın dedi. Defans yapıyoruz hocam. Hoba.
Yapma be.
Hadi hocam. Hadi hocam. At pasını ya, oraya değil be oğlum ya. Nereye atıyorsun? Heh.
Ah ben de orayı istemedim.
Hocam tutmayalım yalnız, böyle tutacaksak işimiz var ha. Derviş Baba dedik yani, ayıp oluyor ha. Aha, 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 aha.
Neyi tutuyoruz ya? Bir cacık çıkmaz oradan.
Hadi be. Allah ya. Ama ben pozisyonu atladım ama ya.
Ne oldu lan? Bir sarı daha, bir sarı daha geliyor.
Hayır bak. Hayır bir saniye bak, görüntüyü izle. Bir saniye görüntüyü izle. Bak pozisyonu atladım anlarsın bak.
Evet.
Hiç kaleciyle ilgileniyor muyum abi?
Yok yok yok. Kaleciye, tam kaleciye bir kumpas var burada.
Ya hocam ne kumpası ya, Allah'ını seversen.
<laughs>
Ben hiç kaleciye bile bakmıyorum ben. Ben yapılan ortaya uçmak istedim.
Haydi bismillah. PSG. Haydi babacım çıkın artık. Yapma şu hataları.
Evet. Çakarım buradan. Ama olmaz.
Ya, ne oluyor ya?
Arada bir drop giriyor hoca.
Aynen öyle.
Bunlar da hep benim atakta oluyor nedense.
<laughs> Wi-Fi'nin tuşuna basıyorsun sen gelirken.
Allah alamadım be. Onu bir alaydım orada, iyiydi. Üçgen kuruyorlar görüyorsunuz Paris Saint Germain. Fransız kurnazlığı var ama yani o kadar da değil. Hocam yürü. Hocam yürü. Hocam yürü. Evet. Çakarım oradan. Ama dışarıya.
Atamadı.
Ama dışarıya.
Benzema onu atamaz.
Ama dışarıya. Benzema değil, Toni Kroos'tu galiba ya çeken.
Benzema'ydı herhalde.
Yok ya, Toni Kroos'tu o. Allah. Benim adam yanlış yere kaydı ya. Oğlum Casemiro ya, yetiş şuna. Casemiro. Oğlum ne yapıyorsun? Adamı boşta bıraktın. Lan.
Çakıyor. Mükemmel çaktı da.
Ah.
Gitmiyor. Bak benim o işaret gitti, onu ben nasıl getireceğim ya?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum baba. Sen bunu benden daha fazla oynuyorsun. Hocam adam orta yaptı.
Ne oldu ya?
Alo. Ho ho. Bizimkiler. Hadi oğlum. Of süper. Kontra. Kontra. Abi tam ben atağa kalkarken drop mu girer ya? Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Wi-Fi'nin tuşuna basacağım diyorum ya.
Okudun üfledin mi ya?
Al onu.
Nereye alıyor ya? Nereye alıyor ya?
Kanat boşaldı.
Hadi hocam. Hocam.
Onu aldım ben. Onu aldım.
Hadi be. Oo, nasıl bir şut Allah'ını seversen ya. Ben daha iyi vururum ya. Allah Allah. Baskınızı kurun hocam. Baskı, ön alanda baskı. Oba.
Yapma şu hataları ya. Çok hata yapıyorum.
Yap yap, devam et. Devam, böyle hataları yapmaya devam et.
Pas atamıyorum.
Ama bunu yapma.
Dedikten sonra bir hata geliyor.
Ama bunu yapma işte bak burada kaptırdık mı topu Messi'ye. Burada işimiz var demektir. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Mükemmel bir vuruş. Gana ikinci golünü atıyor.
Bu ne demek? Benim Gana'nın ayağını kırmam demek.
<laughs> Hadi bakayım.
Ama güzel goldü. Güzel goldü, izleyelim.
Ama mükemmel vurdu.
İzleyelim. Aynen izleyelim. Gerçekten güzel bir gol. Gerçekten güzel bir gol. Di Maria geliyor şimdi. Hadi bakalım hayırlısı.
Gol del PSG. Con el 27, Gana.
Lan! Oğlum ben oraya demedim ki sana.
Y vamos con una sustitución en el cuadro del PSG. Sale del terreno de juego
Hocam!
Hadi be. Hadi be.
Hocam!
Leo Messi. Entrará en la cancha con el 11, Di María.
Yalnız biz bu her geleni böyle savuşturamayız ha. Haydi oğlum.
Aviso al propietario de una Berlingo azul de marca italiana y matrícula par.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Oğlum ne offside'ı ya?
Offside.
Abi ne offside'ı ya?
Offside. Offside.
Adam çizginin gerisinde ya. Abi ne offside'ı ya? Hakeme ben buradan ders mi vereceğim ya? Adam offside'a girdi çıktı.
Aha. Benim kaç tane offside'da golüm gitti biliyorsun. Onlara hiç sesin çıkmıyordu.
Onlar senin pozisyonun, benim değil. <laughs>
<laughs>
Hocam neredesiniz? Ön alan baskısı. Baba.
Bir offside daha geliyor. Kaleye dönüş geliyor.
Courtois, aman Courtois, aman Courtois, aman Courtois. Maceraya gerek yok Courtois. Haydi, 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 haydi.
Geçirmiyor. Nefes aldırmaz defans. Defans nefes aldırmaz.
Çak ona. Allah be. Abi bu nasıl kaçar ya?
Atak, atak bana bir gol hissi verdi niyeyse. Heh.
Lan. Şşş.
Yapma.
Hadi be.
Al onu.
Aman diyeyim çocuklar. Aman diyeyim çocuklar. Allah.
Geçti. Onu da gördü.
Allah.
Onu da Allah.
O ama.
Yapma bunu be. Bunu yapma be. Her şeyi yap, bunu yapma be Mbappe.
Cambio en el Madrid. Esto se anima. A descansar a la banda con el 8, Kroos.
Ah be.
Entrará en su lugar con el 15, Valverde.
Ay ay. Vallahi güzel. Ana.
Aa, offside'miş zaten ya. İyi ki gol atmadım, üzülürdüm.
<laughs> Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum oraya değildi benim sana gösterdiğim yer ya. Orası değil ya. Allah gene geçti. Oğlum, oğlum biri çıksın.
Gana.
Ah.
Gana geldi gene Gana reis.
Y vamos con una sustitución en el cuadro del PSG.
Bir oyuncu değişikliği daha geliyor.
Sale del terreno de juego con el 27, Gana.
Gana çıktı.
Le sustituirá con el 14, Juan Bernat.
Abi.
Evet.
Ha, buradasın.
Cambio en el Madrid.
Buradayım, buradayım.
Esto se anima.
Bir ses geldi de.
Sale del partido con el 11, Marco
Yok, Fatih geldi gitti galiba.
Ha, herhalde.
Asensio. Entrará en el terreno de juego con el 7, Hazard.
Şöyle yapalım. Şöyle bir orta. Hadi be.
Lan!
Hadi be.
Allah!
Uf. Mükemmel gitti. Mükemmel.
Cambio en el Madrid. Esto se anima. Sale de la cancha con el 9, Benzema.
Benzema çıktı, hadi bakayım.
Entrará en la cancha con el 21, Rodrigo.
Taze kan lazım ileriye. Taze kan lazım ileriye. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Taze kan. Haydi oğlum.
Taze kan yerde.
Aa hocam. Foul ya.
<laughs>
Hakem sana çalışıyor. Sonra diyorsun ki hakem sana çalışıyor. Hakem sana çalışıyor işte.
Aa, what? Aha.
Lan ne oluyor orada? Offside. Offside. Offside.
Offside yok, offside yok.
Offside abi, offside ya. Ya hocam offside ya.
Yok. Helal be.
Offside ya.
Helal be.
Abi bak adamın offside ya.
Offside değil, offside değil.
Ya abi şu dakikada gol mü yenir ya?
Mükemmel gönderdim onu. 86. dakikada 3-2 öne geçiyor.
Abi göstermiyor. Bak ta nereden gösteriyor ya. Oho.
Gol del Paris Saint-Germain.
Bir de bana diyor ondan sonra hakemi aldın.
Con el 18, Wijnaldum.
Bunların piyasası kaç?
O top çevirmeye vakti yok senin bence. Direkt atak yapman lazım.
Yok ya. Daha bunun uzatmaları var.
Yani,
Sıkma canını.
hadi bakayım.
Oğlum nereye atıyorsun? Abi ben 3 saniye önce bas. Oo yavrum benim çayır ağası. Oo yavrum çayır ağası. Hop dördüncüyü de yedik.
Aa! <laughs> Mükemmel. Real Madrid oyuncuları yerde yuvarlanıyor.
Olmaz hocam böyle ya. Böyle olmaz hocam ya.
Mükemmel geldiler ya. Mükemmel ya.
Önce offside'ı verme. Sonra gel gol ye. Oho.
Gol del PSG. Con el 7, Mbappé.
Bak. O foul var, foul de vermiyor.
Nerede faul var ya?
Allah Allah. Yok artık, yok artık. Yok artık LeBron James.
<laughs> Kaleciye kafa atıyor.
Yok artık LeBron James.
Mbappe yoruldu ya. Yordum forvetimi bugün.
Forvet'inin başına taş düşsün. Oy.
Oo, mükemmel geçti. Mükemmel geçti, hiçbir şey diyemem. Ama gol gelmez oradan.
Hadi ya.
Oradan kale
Af son ataktı abi ya. Son ataktı ya.
4-2. Paris Saint-Germain önde bitirdi maçı.
Evet. Güzel güzel bir maç oldu ama. Keyifliydi.
Eline sağlık abi.
Aynen Derviş kardeşim, teşekkür ederim. Videoma gelip destek verdiğin için teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. FIFA 2022, evet 2023 çıktı ama 2023'e yaklaşabilmek için benim rahmetli Sabancı'nın torunu olmam lazım. Torunu olmadığım için de yapacak bir şey yok. Elimizdekiyle yetineceğiz. Maalesef öne geçmiştik. İlk yarıyı önde kapattık. İlk yarının hemen arkasından golü yedik. Bu Benzema'nın attığı gol görüyorsunuz. Yani muhteşem bir gol attı ya. Ya şuraya bak ya. Adrese teslim.
Boş kaleye muhteşem bir gol he.
Adrese teslim. Gel bak kucağıma attı topu, ben alayım şuradan yani. Neyse. Arkadaşlar teşekkür ederim. Eğer hoşunuza giderse beğeni butonuna. Daha da hoşunuza giderse kanala abone olabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Eyvah, bağlantı kesildi diyor. Derviş Baba.
Bende de dondu. Dondu bende.
Allah Allah. Bir sıkıntı var internette.
Gana'nın golü kaldı burada ya.
Ha, ben tekrar geldim.
Geldi. Bak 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 bak.
Yani güzel bir gol. Kesinlikle ayakta alkışlarım. Hocam bak, ve eğriye eğriye doğru doğruyumdur. Güzel gole güzel gol derim. Ama bu haybe bu. Bu offside başlangıcı offside olan golü verdiler.
Bu da son golüm benim. Bak bak, kaleci yönü bile hesaplayamadı. Eller havada ama top aşağıdan gidiyor. Burada da senin isyanın kameralarda.
Bu senin teknik direktörü yalnız, benim değil.
Real Madrid
Zidane değil mi ya Real Madrid'in teknik direktörü?
göğsünde Real Madrid arması vardı.
Vallahi hiç dikkat etmedim. Neyse, ben videoyu burada kapatayım. Arkadaşlar dediğim gibi hoşunuza giderse bir beğeni butonuna, daha da hoşunuza giderse kanala abone olup bana destek verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada diğer videolara da bir göz atmayı ihmal etmeyin eğer bu videoyla ilk kez geliyorsanız. Bir taraftan Subnautica serim devam ediyor. Bir taraftan Sherlock Holmes Chapter 1 serim devam ediyor. Onlara da bir göz atmanızı öneririm. Hoşunuza giderse dediğim gibi kanala bir beğeni çakmayı ihmal etmeyin. Derviş babacığım çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, eline sağlık.
Tamamdır arkadaşlar, bizlik bu kadar. Bir dahaki FIFA 2022 maceramıza kadar. Ciao.